Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı ekran, önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısıyla çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı yirmi gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gözlerimizin biraz daha iyi görmesi için. Ama bunlar bir denemedir. İlla olumlu sonuç verecek diye bir şey yoktur. Bu hazırladığımız kağıdı nokta koyacağım yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım ve yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu şeyler hayatınıza girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana WhatsApp üzerinden ulaşmak isterseniz istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.